Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Doula Ayşe Ece Sarı. Bildiğiniz üzere iki bin on yedi yılından beri doğum koçluğu yaptığımı herkese söylüyorum. Şimdi sizinle bugün bir hikaye paylaşmak istiyorum ve bu hikayeyi anlatırken sizin de eğer böyle hikayeleriniz varsa bana anonim isimlerle ulaştırabilirsiniz ya da eğer hesabıma kendi adınıza yollarsanız isminizi açıklamadan anlatabilirim. Şimdi e, bu bahsedeceğim hikaye aslında e, benim var olan bir gebemle ilgili bir hikaye. E, ben bu gebeyle şöyle tanıştım. E, bizim tanışma yolumuz e, bir arkadaş vasıtasıyla oldu diyeyim aslında. E, aslında ben daha önceden görmüştüm bu kişiyi ama e, aramızda böyle bir bağ olmadı, böyle bir konuşma olmamıştı. Neyse, benim bir arkadaşım dedi ki bana, hani seni birisiyle tanıştırmak istiyorum ve dedi bir e, ihtiyacı var. E, doğum koçu istiyor, yani bilgisi yok, daha hiç çocuğu olmamış e, ve sen hani ona eğitim verir misin? Ben de o zamanlar daha bu online eğitim falan muhabbetleri yok. Korona morona hak getire, ülkeye korona gelmemiş daha. E, o süreç içerisinde bu eğitime başlamıştım ve kişinin işte evine giderek hani kırk beş dakika falan ona eğitim veriyordum böyle. Ama bahsettiğim eğitimin hani kırk beş dakikası spor eğitimi olarak geçiyor. Fiziksel egzersiz yapıyoruz. Çünkü e, gebelerin ben kesinlikle yalnız egzersiz yapmasını tavsiye etmiyorum. Hani böyle e, yürüyüşler falan belki olabilir, hafif tempolu ve insan içinde. E, ama onun haricinde özellikle evde yapılan egzersizlerde kesinlikle yalnız kalmanızı tavsiye etmiyorum. Ya da eğer böyle pilates gibi falan durumlara özeniyorsanız, hamile pilatesi falan, o konularda aman dikkat diyeyim yani. Çünkü düşmeler, çarpmalar, kendilerine zarar vermeler, baş dönmeleri e, çok fazla olabiliyor. Özellikle e, trimesterler arasında geçiş dönemlerinde bazen biz böyle tansiyon düşüklükleri falan yaşarız ve o dönemlere dikkat etmedikleri zaman kendilerine zarar verebiliyorlar. Neyse, bu kısmı atlayalım. Şimdi e, biz bu kadınla birlikte çalışmaya başladık. Burada anlatacağım şey aslında bir doğum koçu ne gibi zorluklar yaşayabilir, ondan bahsedeceğim size. Şimdi biz de insanız yani, her zaman pozitif konuşamıyoruz. Tabii ki bizim amacımız sizle öncelikle pozitif konuşmak. E, ama e, pozitif konuşurken de sizden beklentimiz şu yönde. Ben sana bir şeyleri pozitif anlatıyorum ama dediklerimi uygula. Yani e, seni tamam şöyle söyleyeyim. Yani biz sizi yönlendiriyor muyuz? Hayır. Seçenekler sunuyoruz. Seçimi size bırakıyoruz. Ama bir şeyin de bariz görünür hali varsa diyoruz ki bak bunu yaparsan da bu başına gelir. Yani kalemi sen havadan attığında yere düşecekse ve bu bir gerçekse, yani kaldı ki hani felsefik olayına girmiyorum kesinlikle, alışılmış beklenti falan diye, hani alışılmış duruma beklentiye girer falan demeyeceğim şimdi bu olaya. Ama bu olay bir gerçektir yani. Yer çekimi diye bir şey var. Havadan attığınız yere düşüyor yani. Ben de şimdi bazen böyle durumlarda gerçekçi olmayı tercih ediyorum. Çünkü ben şimdi yalan mutluluklardansa gerçek mutsuzlukları tercih ederim. Yapmazsın, önlem alırsın, olmaz yani. Neyse, bu kadın bir gün böyle bir, bir yere gidecek. Çok da detay vermeyeyim şimdi. Direkt nereye gideceğini söylersem isim ona gideceği için beni lap diye tanıyabilir, görebilir yani. E, kime anlattığımı anlayabilirler.
Ne? Çünkü sonunda ayrıldık kadınla yani. Doğum, bir başarısız doğum koçluğu hikayem diyeyim. Aslında benim başarısız olduğum değil ama onun ayrılmak istemesiyle sonuçlanan bir doğum e, koçluğu süreci diyeyim. Neyse, bu doğum koçluğu süreci biz böyle gayet güzel ilerletiyoruz. Ben ona fiz- fiziksel egzersizini yaptırıyorum. E, sohbetleri ediyoruz. Çay kahve her şey güzel gidiyor yani. Hani sohbet muhabbet tıkırındayız diyeyim yani. Sonrasında bir gün dedi ki bana işte e, gitmiş olduğum hastanedeki doktorum dedi ki bana ya benimle çalışmaya devam et ya da doğum koçunda çalışmaya devam et. Yani ben bu olayı böyle sürdürmek istemiyorum. Hastanede e, doğuma girmesini, katılmasını istemiyorum. Şimdi ben de doğuma katılmak istiyorum çünkü ben yerimi yurdumu biliyorum. Doğum koçlarının görevi tamamen farklıdır. Psikologların görevi tamamen farklıdır. Terapistlerin görevi tamamen farklıdır. Hemşirenin, doktorun, ebenin görevi tamamen farklıdır. Ve ben hani yasal olarak da yap, yapabilecek e, yetkinlikte nelere sahibim bunu biliyorum yani. Orada davranış şeklimi biliyorum ama daha kişi beni tanımadan benim adıma mesela bir yargıda bulunmuş. E, haklı olarak da tabii ki e, bu kişi de e, ön yargı oluşturmuş yani. Diyecek ki e, bu doktor tıp okumuş falan filan. Hep böyle oluyor çünkü yani. Bu insanlar bunu yanlış algılıyor. Sanki biz muhasebe okuduk da sonrasında doğum koçluğu yapıyoruz yani. Abi ben bu işin eğitimini almışım. Kaldı ki o dönemde yüksek lisans yapıyordum bir de yani. Kadının bana sunduğu şey hani çok saçma yani. Benim alanım kadın sağlığı ve hastalıkları ve ben yüksek lisansa başlamadan önce bu işe başlamışım. Sana gelene kadar kaç tane gebeyle çalışmışım. Hepsiyle başarılı sonuçlar elde etmişim. Başarısız diye adlandırılabilir belki. Şöyle söyleyeyim, sezaryen doğumlar ama o da eğer çocuğun sağlığı, bebeğin sağlığı önemliyse dünyanın en başarılı doğumudur. Ben normal doğum taraftarıyım, vajinal doğum taraftarıyım, müdahalesiz doğum taraftarıyım. Ama eğer ihtiyaç varsa sezaryen doğum dünyanın en iyi doğumudur benim için. Çünkü zaten bu sezaryen doğumun ortaya çıkmasının sebebi cerrahi müdahaleye ihtiyaç duyulmasıdır. O sebeple e, ben onu da e, gerçekten bağrıma basarım yani en kaliteli doğumu e, doğumdur diyerek tercih edebilirim. Neyse. Tek başarısız da bu arada bu kadın yani. Bayağı bir yıktı beni. Neyse, bu bana böyle biraz soğuk yapıyor, farkındayım ben. Bir gün konuşurken dedi ki ben bir yere gideceğim bir iş görevi sebebiyle ve orada çok ayakta kalacağım. Topuklu ayakkabı giyeceğim falan filan, bana detay veriyor. Tam da böyle bebeğin artık e, sandalda yattığı evre yani. Annenin karnına yatar, ha şöyle bir yatar. O en önemli çatlak evresidir. Orada bebeğin e, bütün ağırlığı verildiği için geniş yüzeye. Ne olur biliyor musunuz? Bu e, yer çekimi onu çeker de çeker aşağıya. Yani şey gibidir bu, beş kiloluk patates başta beş kilodur. Siz eve gelene kadar o beş kilo elli kiloya dönüşür, parmaklar mosmor olur ya. Aynı o evre gibi düşünün. O bebek de karında esneye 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 o gün çatlak yapacak belli. Çünkü kadının cilt yapısı kuru, çatlamaya çok meyilli, esnek olmadığı dışarıdan o kadar belli ki. Çünkü daha önce bir kilo alma, kilo verme süreçleri olmuş. Bazı bölgelerde vücutta çatlaklar da var.
Yalan yok şimdi yani. Tabii ben bunları görüyorum ama kadına da diyemiyorum ki yani senin her yerinde bir sürü çatlak var hayatım. Yani gel kaçınılmaz son bu, sen çatlayacaksın diye. Dedim ki bakın bu e, uygulamaya gideceksiniz. Tabii ki gidin. Ama dedim benim sizden bir ricam var. Eğer dedim dinlenme vakitleriniz olursa mutlaka oturun. Dolaşımınızın sağlanması için ayaklarınızı da uzatın. Ve dedim hatta bence topuklu ayakkabı giymeseniz daha doğru olacak. Çünkü yere uygulanan basıncı arttırıyorsunuz siz. Yani yerin yüzeyine e, düz bir spor ayakkabıyla basmakla topuklu ayakkabıyla basmak arasında çok büyük bir fark var. E, vücudun ağırlık merkezini tamamen değiştiriyorsunuz. Bir yandan da bebek var. Dedim ki yer çekimi sebebiyle ben dedim sizden bir gelir geri dönüşte dedim. iki üç kırmızı çatlak bekliyorum. Yani e, ki bu benim beklediğim minimal düzeyde. Çünkü bu versiyonun daha farklılarını yaşadık. Direkt karşımıza zank diye geliyor o çatlaklar yani. Hatta bazen böyle eleğe dönüyor anne karnı. Çok ulvi bir görev. Bizim çok e, hoşumuza giden, benim çok sevdiğim, çok mucizevi gördüğüm bir dönem, bir evre, bir süreç. Ben kesinlikle bütün kadınların destekçisiyim bu konuda. Hatta erken e, müdahalede çoğu e, çatlak şeylerin izlerinin çözülebilirliği konusunda da yardımım dokunmuştur bir sürü insana. Ama bazı insanlar da bu görüntüden hoşlanmaz. Ve o kadın da sürekli hoşlanmadığını dile getiriyor. Çünkü ben e, bir işleme başlamadan önce bu bütün danışanlarım için geçerlidir. Ayak tırnağınızdan tutun saçınızın ucuna kadar her şeyinizi size sorarım. Hatta bazen e, ilk başladığımda bu işe neden kan tahlili istemiyorsun falan diye böyle bana zırvalıklar çıkaranlar vardı. Ben e, bu süreç içerisinde sizi zaten hem gözlemliyorum hem de size ara ara çaktırmadan soru soruyorum. Sorduğum sorularla bir tane yamuğunuzu göreyim, hemen diyorum ki mutlaka ve mutlaka sana bir kan tahlili yapılmalı. Ben o tahlili görmeyeyim. Kaldı ki gebelerde ilk istediğim şey tahlil. Orası ayrı bir konu ama çünkü riskli gruba giriyor gebe benim için. O sebeple neyse burada demeye çalıştığım şey şuydu aslında. Ben onu her açıdan gözlemliyorum. Bunu da bilerek ona söyledim. Dedim ki bak bence üç çatlakla falan geri döneceksin. Aa dedi, ne demek canım o dedi. Bana olumsuz şeylerle gelmeyin. Bana hep olumlu bahsedeceksiniz. Her şeyi olumlu konuşacaksınız dedi. Böyle şey mi olur canım dedi. Ben sizden danışmanlık alıyorum dedi. Bana kötü sözcük söylüyorsunuz. Bir şey söylemedim yani. Söylediğim şey şu. Şu an dedim hani bu sürece girmiş olacaksınız. E, bu bize olumsuz bir dönüt yaratabilir. Onu yaratmamak için arada mutlaka dinlenin. Ve diyorum hani karnınızın diyorum esnekliğinin hani aşağıya e, verilmesi sebebiyle diyorum çatlaklar kaşıntı yapar. Sakın kaşımayın. Hani kaşıma, çünkü kaşıdığınız zaman da cilt yüzeyini inceltiyorsunuz. Aslında zaten bir açılma, incelme var. Siz bir de orada bir abrazyon yarattığınız için onun olmaması gerekiyor.
Neyse, kadınla orada bir zıtlaştık. Sonrasında kadın benimle çalışmak istemediğini söyledi. Ama temelde aslında olay nereye dayanıyordu? Ee, burada isim vermek istiyorum çünkü hiç pişman değilim. Doktorun adını bilmiyorum ama Medical Park Hastanesi tarafından yaşadığımız bir durumdu bu. Hatta Medical Park'ta çalışanlar varsa altına da yorum yaparlarsa çok sevinirim. Çünkü benim bazı yakın arkadaşlarım çalışıyordu orada. Ve e, yani bu nasıl bir uygulamadır? Bu bir. İkincisi, yerini yurdunu bilmeyen çalışanı tabii ki alma oraya. Ama ben oraya e, zaten geleceğim diye ayrı bir baskıda bulunmadım ama burada doğum yapacak kadın hamile bunu istiyorsa, benim o doğuma girmemi istiyorsa sen karışamazsın kardeşim buna yani. Ben o doğuma girerim. Diyor ki bana eşim girmesin siz girin. E şimdi kadın bana bunu derken sen ya onunla çalışın ya benle dersen bir, beni ekmek paramda ne diyorsun? İki, o kadar emek vermişim ben o kadına. Kadının bütün özelliklerini biliyorum. Kadın artık beni tanı- tanımış. Her şeyi birlikte konuşabilir hale geliyoruz. Sen kadını benden uzaklaştırıyorsun. Üç, kadın normalde bana alışmış olmasına rağmen senin onu benden soğutmandan sonra bana bahane uydurup benden ayrılmaya çalışıyor. Çünkü aramızda başka olumsuz giden bir şey yok. Yani bizim ilişkimizi neden bozuyorsun? Bazı doktorlar bu konuda çok anlayışlı. Mesela Karataş Hastanesi'nde bir doğuma gittim. Hatta şöyle söyleyeyim, benim stajyer dulalık yaptığım dönemdi bu. İlk e, gebelik, gebe takibimi aldım. Hatta şöyle söyleyeyim, ilk gebe takibi demeyeyim de o dönem dört gebem vardı. Ama ilk doğum diyeyim, yani ilk doğum deneyimim. Ve e, ilk doğum deneyimimde de şöyle bir olumsuz durumla karşılaştık. Her şey mükemmel, müthiş, harikayız ama sezaryene döndü. Çünkü e, içeride bebek gaytayla buluşmuş. Gaytayı e, aspire etmiş diyeyim. O sebeple hani bebeğin sağlığının riske girmemesi için dedik ki sezaryen olsun. Bebek öyle sezaryen yöntemle çıkarıldı, bize verildi. İyi ki de olmuş. Ee, ama öncesi süreçte annenin sancıları, her şey çok güzel, açılması çok güzel. Yani anne gayet başarılı bir doğum süreci yönetmeye başlamıştı. Ve biz şöyle bir şey yaptık. Bir de dedik ki müdahalesiz doğum olacak. Yani suni sancı falan istemiyoruz. Hiçbir şekilde tıbbi müdahale istemiyoruz. Sadece bekleyeceğiz. Doğal, normal, vajinal bir doğum bekleyeceğiz dedik. Ama burada işte bebişimiz biraz hızlı davranmış. Bir de biz anneyi tutamadık. Anne çok yemek yedi. Anne çok seviyor yemek yemeyi, çok sevdi. Afiyet bal şeker olsun. Şimdi gerçekten çok yakışıklı, çok güzel bir oğlu var. Yani şöyle söyleyeyim, benden güzel yani, öyle söyleyeyim. Hani bir Kıvanç Tatlıtuğ falan yanında yani halt etmiş, öyle bir oğlu var. Maşallah diyorum ona da yani, buradan Allah sağlık sıhhat versin. E, ama demeye çalıştığım şey şu: biz her şeyi olumlu hallederken, olumlu götürürken bütün gebelerle bunu olumlu götürmüşüm. Kardeşim yani sen hangi hadde dayanarak beni tanımadan, adımı duymadan, beni bilmeden diyorsun ki ya onunla çalış ya benimle. Şimdi bu kadın el mahkum bir hastanede doğum yapacak. Ve doğum yapması için bir hastaneyi tercih etmesi gerekiyor. Kadın da gelmiş seni tercih etmiş. Parasını verecek, senin hastanede doğumunu yapacak. Sen hangi hadde dayanarak böyle bir şey söylüyorsun?
Şikayetçi miyim bu konudan? Çok şikayetçiyim. Bir uygulama yaptım mı? Hayır, bir uygulamada bulunmadım. Gebemin de e, huzurunun kaçmaması adına e, bunun bir süreç olduğunu, belirli bir süre çalıştığımızı, e, bu süreçte onun da karşılığını aldığını, benim de karşılığımı aldığımı ve e, bir problem olmayacağını söyledim. Yolları istediğimiz zaman ayırabiliriz. Bu bütün danışanlarım için geçerli. Hatta ben şunu yapmaya çalışıyorum. Yolumuz ne zaman ayrılırsa ayrılsın. Size öğrettiğim her şey sizin için bir alışkanlık olsun ki o güzel davranışları devam ettirerek hayatınızı hep bir kaliteli süreç şeklinde ilerletin. Ben onun için çok çabalıyorum mesela bütün danışanlarım adına. Böyle bir anımdan bahsettim size. Bu çok benim için çok üzücü bir anıydı. Çünkü tek başarısız deneyimim diyebilirim. O sebeple çok üzülmüştüm. Hani son, başarısız da demeyelim aslında da, yani süreç içerisinde evet var olan süreci gayet iyi yönettik. Sadece sonuca varamadık birlikte. E, ayrı olarak da sonuca nasıl vardı bilmiyorum. Eşiyle ilişkileri bana pek iyi gelmemişti. O sebeple e, nasıl bir süreç ilerlettiler, bebek süreci nasıl oldu onu da bilmiyorum. Genelde paylaşımlar olur çünkü ama o kadar WhatsApp, Facebook bir sürü aracılıkla görebiliyorum profili ve e, bebeğe dair hiçbir şey de görmedim. O açıdan da açıkçası e, nasıl bir sonuç elde ettiler bilmiyorum. E, anlatabileceklerim bu kadar. E, bu konu haricinde dediğim gibi hep olumlu deneyimler yaşadım. E, eğer yine böyle deneyimlerimi anlatmamı isterseniz paylaşabilirim. Onun haricinde siz doğum deneyiminizden bahsedebilirsiniz. Çünkü e, bazen hani neler iyi yapılabilir diye konuştuğumuz zaman ya da bunu şöyle düşünmeyin, geriye dönüp de mutsuzluk ve pişmanlık yaşamak değil de neler iyi yapılsa, neler değiştirilse, hangi davranışlar düzeltilse daha kaliteli ve sağlıklı bir doğum gerçekleştirilebilir anne ve bebek sağlığı açısından. O sebeple bunları tartışmak ve tartmak, konuşmak bizim için iyi olabilir. Ben sizinle bir yaşamsal deneyimimi paylaştım. Eğer sizin de benimle paylaşmak istediğiniz bir deneyiminiz varsa ya da böyle burada videolarımda anlatmamı istediğiniz, konuşmamı istediğiniz bir deneyiminiz varsa bana ulaştırabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olup abone olduktan sonra zile basarsanız ve videolarımı beğenirseniz ayrıca mutlu olurum. Kendinize tekrar çok iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum.